Şimdi süpürgemizi parçalarını taktık. Şu şekilde sabitleme kısmı var. Keza şöyle dik konuma koyduğumuz zaman burada da sabitleme kısmı var. Şu şekilde. Bu şekilde de durdurabiliyoruz. Şu aparatını buraya sabitledik. Ekstra bir aparat olursa onu da burada takma yeri var. Ama bu modelde başka bir aparat çıkmadığı için takmadık. Cihazı çalıştırıyoruz. Cihaz şu an en düşük seviyede ve aşırı sessiz bir cihaz. Çekim gücü çok iyi. Biraz sadece halıda hareket etmesi biraz daha zor gibi. Zaten en üst seviyeye aldığımız zaman hiç hareket etmiyor diyebilirim. Çünkü bayağı bir çekim gücü yüksek. Burayı biraz önce süpürdük. Denemek için. Yani şu halıdan ciddi manada toz çıkarttı en düşük seviyesinde. Yine şimdi şu anda bir üzerinden geçiyorum. Bir de en üst seviyesine alalım, bir ses seviyesine bakalım. Seviyeyi buradan ayarlıyoruz. Şu an en üstte ama hala çok sessiz cihaz. Ve şu an bayağı zorlanıyorum. Bunu bu şekilde yapalım. Cihaz bu şekilde. Kablosu zaten 12 metre. Fazlasıyla evde her yere yetişecektir.